بسم الله الرحمن الرحيم.
Babam alimdi. Çok büyük bir alimdi. Herkesin itibar ettiği, saydığı ve herkesin büyüğü olarak kabul ettiği bir alimdi. Ama babamı dışarıda şu caddede Aşağı Eğlence Merkez Camisi'ne giderken, git, giderken, yürürken görsen sade bir vatandaş zannederdin. Normal bir vatandaş zannederdin. Kıyafeti, giysisi, halkın giysisi neyse onu giyerdi. Yani tavrı, davranışı, insanlarla konuşması normal bir vatandaş gibiydi. Kimse bunun bu kadar büyük bir fakih, bu kadar büyük ve muazzam bir muhaddis olduğunu, hadiste son belki yüz yılda, belki yüz elli yılda benzeri emsali gelmemiş bir hizmeti, bir eseri ortaya koymuş olan bu kadar büyük bir allame olduğunu ve her şeyden öte de iç dünyasında da Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın aşkıyla tabiri caizse çatır çatır ciğerinin ve yüreğinin yandığını kimse anlamazdı. O kadar kapalıydı ve o kadar kendini koruyordu, kendini saklıyor, gizli, gizliyordu. Yani bin tane, yüz tane <laughs> kendisini şeyh gibi bilmem ne gibi gösteren insanı getirsen, Seyyid Molla Haydar'ın önünde Kuddise Sirruhu veya Seyyid Molla Burhaneddin Hazretleri'nin önünde inanın belki, belki yani babam olduğu için konuşmakta zorlanıyorum. Keşke babam olmasaydı da çok daha rahat anlatabilseydim. Veya Seyyid Molla Burhan Hazretleri Kuddise Sirruhu mürşidim olmasaydı çok daha rahat konuşur ve anlatırdım. Ama inanın ki artık misli az görülecek, az görülecek bu insanlar tevazu içerisinde, boynu büküklük içerisinde, devamlı Allah'tan korkan, ürken ve çekinen bir şekilde yaşadılar. Seydamız hala öyle yaşıyor. Seyda'yı görsen, Kaddesallahu aziz, yani bu bak mesela bu hacda onunla beraberdik, yanındaydık. Elhamdülillah yakınındaydık. Zannedersin ki onu gören Seydam Molla Burhaneddin Kuddise Sirruhu ibadet etmek için yaratılmış yani. Onunki artık ibadet değil, ubudetti. Yani Allah'a tapma konusunda tamamen kendini kaybetmiş ve kendini feda etmiş.
عن بهاء وعلاء لا نحيد، وضياء ووفاء ووحيد.